Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber içecekli zarf oyunu oynayacağız. Ben kurdum bu arada adını. Bilmiyorum adını çünkü.
İçecekli zarf.
Hani zarflardan çekiyorum.
Zarflı içecek mi olsa acaba?
Zarflı içecek. Kağıt. Neyse zarflı içecek olsun. <laughs> Şimdi burada bizim içeceklerimiz var. Bakalım hangi tatları tatmak zorunda kalacağız.
Tatmadığım zaman eksi mi yazılıyor bana şimdi?
Evet, tatmadığımız zaman arkadaşlar şuradaki kağıda eksi yazılıyor. Ve kazanan ödül var.
Ne?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Evi temizlesin. Kazanan evi temizlemesin, pardon, tam tersi.
<laughs> Oo.
<laughs> Kaybeden evi temizlesin Melis'cim.
Burada da şeylerimiz var. A, B, C, Ç, D, E, F, G diye arkadaşlar. <laughs> Ve burada da onlar yazıyor. Şimdi biz bunları çekeceğiz. Mesela A çıktı. A'yı içeceğiz. Eğer içemeyen buraya eksi puan yazılacak. Umarım anlamışsınızdır. Anladın mı sen?
Anladım.
Şimdi taş kağıt makası belirleyeceğiz hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs>
<laughs> Ya. Tamam hadi.
Sen başlıyorsun.
Of. Bakmak yok ama böyle bakmadan çekeceğiz. Çünkü senden çok şüpheleniyorum. Her an bana bir numara yapacakmışsın gibi geliyor.
Neden?
Bütün kötü içecekleri ben içecekmişim gibi düşünüyorum. Ah!
Ya!
Süt.
Süt arkadaşlar.
<laughs> Tamam, gayet güzel. Biraz daha içeyim. <laughs>
İnşallah bana güzel çıkar.
Hı.
Ba- bana şu çıksın istiyorum arkadaşlar.
Ne o?
Lipton.
Ha. <laughs> Ice tea.
<laughs> Şu Lipton arkadaşlar. Dur, ben neden öyle diyorum?
Ta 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 tam.
C, A, B, C mi bu? Hayır.
Hayır. C artık bu ya.
<laughs>
Bu kadar da olmaz yahu.
Şansımı başka bir şey de kullansaydım. Keşke. Lipton arkadaşlar.
O sırada benim bakış.
Lipton değil bu.
Benim bakış.
Lipton değil bu.
Ne? Aa! Sirke. <laughs> Doğru, Lipton burada. <laughs> Çok iyi, nasıl da işli işli çektin Melis'cim, ice içtiğini zannedip. Değil mi? Sirke içtiğini bilseydim bu kadar şey yapmazdın.
Ya.
Temkinli içerdin.
Ama bu sirke gibi gözükmüyor değil mi?
Yok, sirke bu ya.
Sirke sirke.
Sirke, evet. Ay, kokusuna.
Bir içtim anne, midem yandı şu an.
Olsun. Ee, şey oldu. Temizlendi boğazın, <laughs> genzin.
<laughs> Zehirlendim, al şunu. Şansım yaver gitmemiş arkadaşlar.
Allah'ım ya. Hadi bakalım.
İnşallah şu turşu suyu çıkar.
B. <laughs>
Ya!
Gazoz.
Gazoz mu? Soda da olabilir. Sanki gazoz.
Gazoz, gazoz.
Gazoz.
Soda ya da.
Soda. Farkındaysan Melis'ciğim ben mutlu olduğum için içtiğim şeylerden böyle biri, ikiyi, üçü falan içiyorum yani.
Ya yeter.
<laughs> Tamam.
İyi, arkadaşlar şu an en kötüleri var. Şu turşu suyu, şu şalgam zaten, şu da kola. Şu da gazoz arkadaşlar. İnşallah bana gazoz çıkar. Veya Lipton.
Çift. Hı. D.
G. D, D.
D. Göster.
D.
Numara seni yap şey beni kandırırsın diye düşünüyorum.
Hangisi? D hangisi?
D, A, B, C, D bu. Hadi yine iyisin.
Neyse. En azından midem
Çekiyorum.
rahatladım arkadaşlar.
İnşallah Ice Tea bana çıkar da. <laughs>
Turşu suyu, turşu suyu.
G.
Turşu suyu.
Emin miyiz? Bakayım. Sana pek güvenmiyorum. Aa, turşu suyu değil.
Lipton.
Ice tea. Ay çok şanslıyım.
Hayatıma keseceğim. Ya.
Hmm. Evet anneciğim.
İçemiyorum bir tane, bir tane, bir tane.
Hayır içemezsin.
Bir tane.
Çekecektin. Hadi. Beni az kalsın kandırıyordun o şeydi, turşu suyu içecek, içecektim senin yüzünden.
Şu an bana en iyi güzel olan şey kola.
Kola neyse güzel. Turşu suyu bence daha güzel olmuş.
Sen iç o zaman.
<laughs> Tamam tamam hadi.
Şalgam mı?
Evet.
Ya!
Hem de acılı. <laughs> Al mis gibi. Hadi bakalım.
İçmezsem eksi puan değil mi?
Evet. İstersen içme. Ama hayır hiç çekmiyorsun Melis. Geri gitti şey şalgam, ben gördüm pipetin içinden.
Hayır. Geldi. Geldi abi.
Hayır ben bir daha görmek istiyorum. Anneciğim geri gitti. Tamam şimdi oldu gibi. <laughs>
Çok da bir şey yok aslında.
Ben şimdi kola içmiyorum ya normalde. Şu an aslında ben turşu suyu çıkmasını tercih ederim.
Allah aşkına turşu suyu çıksa bak. Turşu suyu da çıktı gitti çıktı.
Bu durumda ne yapıyoruz?
Hayır şunu al, hayır sen şunu al.
<laughs> Ama bunu
Aa, sana hey çıktı. <laughs>
zorbalanıyorum.
Ama sen istiyordun.
Tamam hadi o zaman birlikte. Sen kolayı al. Ama çok içme. Az iç, bir yudum.
Tamam.
Turşu suyu da acılıydı biliyor musun? Bilerek acılı olanından koymuştum. İçiyorum.
Ben de içebilir miyim bir tane? Ben de içebilir miyim?
Dur tamam. Canını çekti değil mi?
Sulu sulu çok severim.
Sulu sulu mu? Zaten su ya Melis'cim bu. Turşu suyu.
Çok güzel.
Tamam. Hadi kapat artık.
Bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.